Zaman tık tık.
Dur abi tamam.
Löp.
Yapma.
Bak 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 kimin üstüne oynayacağını biliyor.
Bir Mehmet bir. Mehmet bir abi.
Oyna bir. One,
Memo'nun bir kulağa vuralım ya.
Allah gitti.
Daha ne yapayım size be?
Ben de abi. Mehmet iki.
Memo iki, evet, gel Memo.
Mehmet iki. Gel buraya.
Abi şu borunun üstüne oynatıyorsunuz beni ya.
Oynama orada. Memo hak etti onu ama.
Tamam hadi oyna.
Hadi oğlum gel vuralım bir tane.
Bravo bravo dönüyorum işte.
Oo.
Şş, cıvıtmayın ha fazla. <laughs>
Oo.
Oyna başladım.
En kötü mü?
Altın ayak içi oğlum onun aşağıda.
Şaşırdın herhalde sen. Hayda.
Bak o iki gel.
Hayır oğlum oyuna
İki oldu.
İki oldu da ya hadi
başlama. Vallahi
Ya hadi
be.
başla.
iki oldun oğlum, daha yeni bir oldun zaten.
Ya.
Oyuna başlamış.
Bir dakika. Yan var ya bir vurdu. Ben dokunmadım.
Yan bir vurdu.
Bak kimse yan kimse yan.
Arkadaşlar merhaba.
Şimdi zaten oyunu oyunun hakim oluyorsun. Herkes bunun için uğraşıyor. O yüzden o yüzden bu topu kaybetmeyen ve sabırla bu topu boşluk bulana kadar oynayan bir takım. Kaybettiği çocuklar bu maçta o anlamda çok önemli. Oynayacağımız iç sahada oynayacağımız maçın değerini siz arttıracaksınız. Herkesin bu maça değer katmasını istiyorum. Bireysel mücadelemiz, ruhumuz, oyun gücümüz e, her şeyden çok çok önemli. Hem geleceğimizi kazanacağız hem de maçı kazanacağız çocuklar. O yüzden herkesin çok ciddi bir şekilde bu maçı yaşamasını ve hazırlanmasını istiyorum. Okey, bugün ısınacağız. Finish çalışmamız var. Isındıktan sonra bir beş ekimiz var. E, finish çalışması öncesinde küçük bir e, hazırlanırsak maçta da bunu ortaya çıkarız. Hepinize keyifli, başarılı bir antrenman diliyorum. Haydi.
Köşedeyiz Can Hoca'yla. Can Hoca'yla birlikteyiz. Hep birlikte.
Çarşamba günü evimizde Şile Spor'la oynayacağız. Tabii ki matematiksel olarak şansımız, playoff şansımız devam ediyor. Ee, o şansımızı sonuna kadar sürdürmek istiyoruz. Tabii ki bunun yanında e, takımımızın ruhunu, oyun ruhunu e, sahaya yansıtmak için elimizden geleni yapacağız. Bir felsefe yaratmak istiyoruz. Yani geçmişteki e, eksiklerimizi, hatalarımızı bir kenara bırakıp yeni bir oyun felsefemizi e, sahaya yansıtmak istiyoruz. Bunun için oyuncularımla birlikte gerçekten çok büyük mesai veriyoruz. Bunun karşılığını da hem oyun olarak hem skor olarak alacağız. Oyuncularımıza sonuna kadar güveniyoruz, inanıyoruz. E, onlar da e, artık e, geçmişteki hatalarından ders aldılar. E, gerçekten e, her şeyini sahaya, saha içine ve saha dışına verip muhteşem bir hazırlık yapıyorlar. Karşıyaka Spor Kulübü'nün e, bir oyun felsefesi, bir oyun ruhu, kulüp ruhunun olduğunu e, Şile maçıyla birlikte göstereceğiz. Bunun için de E, oyuncularımla birlikte taraftarımıza, seyircilere e, iyi bir oyun ruhu, iyi bir oyun, iyi bir mücadele göstereceğiz. Buna da çok inanıyoruz. Sonuna kadar elimizden geldiğince e, mücadelemizi yansıtacağız. İnşallah da e, son dört maçı en yüksek puanla alıp playoff şansımızı da e, yakalamaya çalışacağız. Bunun yanında da e, inşallah e, yeni kazanımlar elde edersek, yeni oyuncuları aramıza katarsak Karşıyaka Spor Kulübü'nün de geleceğini e, garanti altına almış oluruz. İnşallah bizim için güzel bir maç geçecek.
Devam, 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 haydi devam. İkinci devam. Soldan soldan. Hadi araları ayarla beyler. Mesafeyi ayarla gel. Şimdi sola düşüyoruz. Hadi.
Hayır. Kale kale.
Bir on saniye sabit kaldım.
Yes. Sert pas, sert. Hayır, yanlara pas. dokuz numaradaki oyuncu yanlara pas açacak. Aynen bu. Çok sekiz. Bu aksiyon çok iyi.